Merhaba arkadaşlar. GamersTheCrazy'nin yepyeni bir videosunda daha sizlerle beraberiz. Arkadaşlar şu anda takılıyorum işte. Facebook'ta falan. Arkadaşlar size şunu söylemek için aradım. Şunu bir kapatayım. Şimdi kamerayı düzelteceğim. Arkadaşlar göremiyorsunuz galiba. Yakınlaştırayım birazcık da. Arkadaşlar size şunu söylemek için aradım. Neyse. Boşver. Arkadaşlar size şunu söylemek için aradım. Birkaç gündür video gelmiyor. Niye gelmiyor? Sorunlar var. Kafayı yiyor artık şey. Camtasia. Intro'da falan iyi, tamam. Intro'da falan iyi ama yani kötü bir program önerebilirsiniz. Birkaç günde 3 aboneye ulaştık arkadaşlar. Size çok teşekkür ederim. Eski kanaldan gelmişler. Şimdi bizim eski kanal vardı. Fırtına Oyun bilmeyenleriniz vardır. Bir tek Görkem Ayhan Subaş diye bir abonemiz var, o benim. Kanalı çaldılar, ismini değiştirdiler. İsmini ne yaptıklarını bilmiyorum. Fırtına Oyun yazdığımda çıkmıyor. Ama başka bir Fırtına Oyun hesabı var. Onunla karıştırmayın. Bizimki 1009 tane abone vardı. Çaldılar bu kanalı, ismini değiştirdiler. Ne olduğunu bilmiyorum. O ne abone benim kanalıma üye olamıyor. Zaten yarısının hiçbir şeyden haberi yok. Sayfada zaten pek uğrayan yoktu. Sadece soru sorup çıkıyorlardı. Hiçbirinin haberi yok. Ve şöyle bir şey var. Bir kanalda abone var ya arkadaşlar. 1009 tane abone var ya bir kanalda. O kanalın Hotmail ile başka bir kanalın Hotmail ile aynı oluyorsa o diğer eski kanaldakiler diğer kanala aktarılıyor. Ama aktarma yapılarak abone oluyorlar. Ki ben de aktarmanın nasıl yapıldığını bilmiyorum. Normalde oradan çıkıp bu kanalda üye olmaları gerekiyor. Ama onlar oradan çıkmadıkça böyle direkt basıyorlar. Hiçbir şeyden haberleri yok. Bu kanalda ümit vermiyorlar. Gidiyorlar işte. Bu videoda görmeyecekler. İşte arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Bugün pazar ama şu anda pazartesi saat 12'yi 1 geçiyor. Pazartesi bugün. Bakalım. Evet, pazartesi. 7. ayın 7'si. 7. ayın 7'si mi? Ha. İşte arkadaşlar çarşamba, salı ya da taş çatlasa perşembe günü vlog olacak. Yani canlı yayın olacak kanalın diğer sahipleriyle. Onların şu anda vlogu çektiğimden haberleri yok. Arkadaşlar skinimi değiştirdim. Ben söylemiş miyim bilmiyorum ama şimdi hiç bakmayayım. Skinimi değiştirdim.
İsmimi değiştirdim. Artık Gran Turismo yok. XD Kingman'ın X'de yaptım. Şunu da Facebook'ta takılıyorum zaten. Yeni geçtim şimdi. Öyle. Niye değiştirdim ben de bilmiyorum. Canım istedi. Pek samimi gelmiyordu. Salih Uçan'ın Roma milli takımından daha fazla şey var. Neyse arkadaşlar, aslında bizim Google artı Facebook bir de nitrado.net, Twitter'da da hesabım nitrado.net, bir de Twitter'da da hesabımız var zaten. Ask.fm'de de vardı. Ask.fm Ask'ı aldık. Twitter'ı koyamıyorum. Twitter'la Nitrado'yu koyamıyorum. Çünkü Twitter'ı koysam Facebook gidiyor. Twitter'ın üstüne Nitrado'yu koysam Twitter gidiyor. Bunu nasıl yapacağım bana açıklar mısınız arkadaşlar? Üçünü de nasıl koyarım açıklar mısınız bana? Açıklarsanız çok teşekkür ederim size. Yarın vlog. Hafta içeri zaten saat 12'de giriyorum Minecraft'a. Saat 12'de 11'de başlıyorum oyuna. Çünkü kursa gidiyorum. Hafta sonları sabah erken başlıyorum. 11-10 civarı. Çünkü oruçlu oluyorum. Yani Ramazan ayı bitene kadar da video çekmeyi düşünmüyorum. Yani kanalın diğer sahipleriyle görüşeceğim. Ay burada ne güzel şeyler varmış. Bakın. Evet arkadaşlar. Yarın kanalın diğer Yarın kanalın diğer sahipleriyle görüşeceğim ve bunu yapacağız. I'm a big tonight. I'm a. Neyse buna bakalım. Arkadaşlar bu Lenovo YouCam. Benim bilgisayar Lenovo ya. Son çıkanı. Çektiğim program Lenovo YouCam. Kapa kapa. Tabii siz ekranda neler çıkıyor görmüyorsunuz. Selam. Ne oluyor ya? Ay bu ne? Görüyor musunuz beni? <laughs> Çok kişi zaten bu programı kullanıyor. Çok kişi dedim yani, üstünüze alınmayın. Yo ben kullanmıyorum. Ben etme. Ha, soruları nereden alacaksınız derseniz bizim eskiden bir sayfa vardı. Orayı GamersTheCrazy yaptık. İsmini değiştirince tabii aboneler o YouTube'da açıkladığım şey gibi aktarım yani bendeki en son sürüm ya. Geriye de alamıyorum şimdi. Bir ton işi var. Onu ben yapmadım zaten sürümü. Kuzenim yaptı. Kuzenim de şimdi Antalya'da.
Antalya'da demişim, Bodrum'da yaşıyor. 2-3 yıl sonra tekrar gelirlerse, yani bu yıl gelmeyecekler. Ondan sonraki yıl Adana'ya gidecekler teyzemleri. Ondan sonraki yılda yazda gidecekler. Ondan sonraki yıl yani 2 3 3 4 yıl falan sonra görüşürüz biz. Şimdi kanala alım olacak. 5. sınıftan yukarı olsun yeter. Bize Facebook adresimizden ulaşır. Soruları oradan alacağız işte. Neyse. Bu kadar. İyi günler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.